Antrenman başladı.
Uzun bir yola çıktım. Başı karanlıktı. Ben kendime inandım, onlar bana inanmadı.
O iş olmaz.
Sonra üzülürsün evladım.
Hevestir geçer dediler ama ben vazgeçmedim.
Bu işler sana göre değil.
Yapacaksın da ne olacak?
Gerçekçi ol abi.
Yola çıkmıştım bir kere. Bu yolda koşmayı seçtim.
Seni yarışa almazlar oğlum.
Kriterlere uygun bulunmadı.
Başvurunuz reddedildi.
Seni aşar dediklerinde engelleri aştım.
Sen maraton koşamazsın.
altı kilometre otuz iki dakika beş saniye.
Beni aşağı çektiklerinde bir adım yukarı çıktım. Önümü kestiklerinde bile
Senin gücün yetmez.
hızımı kesmedim.
Sen kendini yor.
Hiç deneme bile. Oğlum uğraşma bunlarla.
Antrenman bitti.
Türkiye'nin ilk görme engelli atleti Necdet Turhan başarıya doymuyor.
Necdet Turhan beş kıtada beş maraton koştu, dört zirve tırmandı.
Gücün yeter. Yeter ki iste.